beş yüz bin lira prim vereceğiz. Tamam mı? Bu hafta da alacağı olan futbolcularımızın hepsinin parasını ödeyeceğiz. altı Şubat asrın felaketiydi. Hakikaten acımız büyüktü. Hatay olarak iyi günlere, güzel günlere ihtiyacımız vardı. Bugün bize bunu Hatayspor yaşattı. Ben tüm futbolcularımızı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı kutluyorum. Hatay halkının bugün bayramı, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir şehrimizi ayağa kaldıracağız, yapacağız. Spor kulübümüz de bizim motivasyonumuz olacak, birliğimiz olacak, beraberliğimiz olacak, kardeşliğimiz olacak. Ben hakikaten altı Şubat'tan bugüne kadar bir buçuk yıldır bu takım e, ciddi sıkıntılar çekti. Kendi şehrinde futbolunu oynayamadı. Mersin'e geldi. Sizler büyük cefa çektiniz. Geldiniz buralarda destek verdiniz. Allah razı olsun. Bakanlığımız destek verdi. Allah razı olsun. Ama en önemlisi Hatay kazandı, birlik kazandı, beraberlik kazandı. Şimdi inşallah, şimdi inşallah bu takımı daha kurumsal bir hale getireceğiz. Borçsuz, harçsız, ligde sürekli kalan ve başarılar elde eden bir takım haline inşallah getireceğiz. Bunun için her türlü çalışmayı yapacağız. Ben hakikaten o depremden sonra takımın başında olan başta Volkan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Onun yerine gelen Ergün hocamıza da ben Özkan hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Hiç mağlubiyeti yok. Az önce söyledi. Ben dedi gece bir buçukta arandım. Hiç para istemeden geldim. Hatay'ın yanında oldum. Hatayspor için para almadan ne gerekiyorsa gayret gösterdim, mücadele ettim dedi. Onun da emeğini Hatay hiçbir zaman için unutmayacak. Yönetim elinden geleni yaptı arkadaşlar. Mücadele etti, sahip çıktı. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Masöründen sağlık ekibine kadar tüm çalışanlarına, hepsine takımın tebrik ediyorum, kutluyorum. Futbolcularımızın da hepsini alnından öpüyorum. Bugün güzel bir gün. Hatay eğlenebilir, Hatay istediği gibi gezebilir. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
İşte Hatay, işte taraftar, bordo beyaz asi çocuklar. İşte Hatay, işte taraftar. altmış yediden beri bordo beyaz renkleri, şampiyon Hatayspor, fetheder yürekleri. altmış yediden beri bordo beyaz renkleri, şampiyon Hatayspor, fetheder yürekleri. altmış yediden beri bordo beyaz renkleri, şampiyon Hatayspor, fetheder yürekleri. altmış yediden beri bordo beyaz renkleri, şampiyon Hatayspor diye.
Etmeli.